Olta TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya'da bu duyuru yapacağım. Ali Koç inşallah da başkan olur. Tek aday çıktı, o da Ali Koç. Kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın.
100 kere dedim oğlum kanalıma abone olun.
Onun demesi gerekiyor.
Öyle mi?
Bu arada şunu da söyleyeyim ki dördüncü yıldızımızı takarız. İnşallah da dördüncü yıldızımızı takarız.
Abone
Bütün sezon üst üste şampiyonduz. İnşallah da takıma güveniyorum. Başkanıma güveniyorum. Hadi bakalım. Akşamleyin de bu arada akşamleyin de canlı yayın yapacağım. Beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olun. Hadi bakalım, bir sonraki canlı yayında görüşürüz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. En büyük Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe, başka büyük yok. En büyük Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe, başka büyük yok.